Merhaba, size Teknofest projemi anlatacağım. Teknofest projemin adı Senin Tercümanın. Projede istediğiniz dildeki kelimeyi istediğiniz dile çevirebiliyorsunuz. Ve tercümanınız size yardımcı olacaktır. Şimdi size projemi göstereyim.
Merhaba, Erva_2012. Farklı bir ülkedesin ve tercümana ihtiyacın var. Ben senin tercümanlığını yapabilirim. Tercümanın olmamı ister misin? Birini seç, evet mi? Hayır mı?
Burada tercümanınız bize kendini tanıtıyor ilk önce. Sonra tabii ki bu projeye kendi isminizi okuyabilecek bir şekilde kodumuzu ekledim ve size soruyor. Tercümanın olmayı ister misin yoksa istemez misin? İstiyorsak evet'i, istemiyorsak hayır. Biz şimdilik evet diyelim.
Beni tercümanın seçtiğin için çok teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Çevirmek istediğin kelime veya cümlen nedir?
Buraya istediğiniz dildeki bir kelime yazıyorsunuz. Mesela İngilizce'deki apple kelimesini yazalım.
Çevirmek istediğin dil nedir?
Şimdi burada size hangi dile çevirmek istediğinizi yazıyor. Hemen yazalım. Türkçe olsun.
Çevrilmiş kelime elma.
Burada size çevrilmiş kelimeyi veriyor ve tabii ki size hoşça kalın diyor.
Görüşürüz.
Benim projem böyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.